gözlerine kaldı Bakca babası kalbi Kör olası gözleri ışıl ışıl mı baktı ona da İçini nasıl aldın Nasıl aldın koyuna Peşinde olduğun bir zaaf mı Bir gece Bir gece için mi yıktın hayatımızı Bu kadar ucuz muydu senin hepsi Hani yüreğinde taşıyordun beni her yerde Beni neden çıkarıp atmadın kalbinden Şerefsizce sevişirken adım. Beni nasıl şahit edebildin iğrenç sahneleri? Soysuz bir geceyi nasıl yakıştırdın hayatımıza, nasıl layık gördün beni soysuz bir sevdaya? Gururunu başıma tac etmiştim ben seni, şerefini şerefsizce nasıl harcadın? Öpüp alnıma koyduğum ellerin nasıl değdiği hale de söz ettirmezdim özüne. Sözü özünü, sözün sözümdü, özün özündü. şerefimin bedeli ne? Senden başkası haramdı bana. Benden başkası haramdı sen. Kabus görsek rüyamızda utanırdık anlatmaya. Kabus da eliniz başka yere değilse. Uyanınca şükür ederdik Allah'a. Sarılırdık birbirimize. Korkuturdu bizi bu rüya. Ayırma bizi Allah'ım diye dua ederdi. Elin nasıl değdi başka tene? Nasıl çekti kokusunu mu? Benziyor muydu teninin kokusu benimkine Saçları dalgalı mıydı benim gibi Benziyor muydu gülüşü benimkine Başını döndüren neydi Ne Ya gözlerin uçurum kadar derin mi Kayıp oldun Oldun mu içinde Bilmiyor muydun ayrılacağımızı Planladın mı soğuk kalınca bitişimizi Giderken kaç kere Baktın artık Nasıl daha ilk gördün kirli bedenini, benim tertemiz hayallerime? Hangi maskeyi çaktın o mahzun yüzüne? O güzel gözün? nasıl baktı başka biri? Öpüp alnıma koyduğun ellerin nasıl değdi ihanete?